Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, günlük bir vlog çekeceğim. Saat şu an kaç hiçbir fikrim yok ama sizlere vlog çekeceğim bugün. E, bugünkü planlarım, ödevlerimi yaptım. A V M'ye gideceğim. Birkaç ödev daha yaparım. A V M'ye gideceğim. E, öyle fikirlerim var. Şimdi kombinimi göstereceğim. Birazdan çıkacağız. Burada düz durmuyor. Ben size dışarıda kombinimi falan gösteririm arkadaşlar. E, tek başıma gezeceğim bak. Birkaç yere böyle birkaç bir şey alacağım. Sizlere de gösteririm alacağım yerler. Dudak kalemi, rimel, bir de ne, ne, tırnak almak istiyorum. Kardeşime dün tırnak aldık. Dünkü vlogumu her şeyimi sildim yanlışlıkla. Yani maalesef. Şimdi konuyu göstermek istiyorum. Okey. Şöyle bir tişört. Böyle zaten her zamanki çantam. Bu da. Yani şu uyum. Yanıma bin üç yüz lira falan aldım. Bir iki yüz lira daha mı alsam acaba? Çünkü bin üç yüz lira her şeyime yeter mi bilmiyorum. Bir iki yüz lira daha koyacağım işte çantama. Ee, o şekilde arkadaşlar. Evet, sizleri seviyorum. Ee, işte çıktığımızda bir de bugün sushi ve noodle yapacağız. Ee, onları da çekeceğim zaten. Öyle o şekilde bay bay. Dışarıda görüşürüz. Neyse şöyle yapıyorum, geçelim. Bu arada para almadım. Almayacağım. Ee, bin yüz elli T L'm varmış zaten. Alma dedi babam. Ben de almayacağım. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Çünkü istediğim şeyleri almak istiyorum. Sen parfüm sıkacağım hemen. Sıktım. Çıkınca görüşürüz. Kafa atarak çıkacağım. Şimdi arkadaşlar çıktık biz. A V M'ye gidince açacağım. Biz A V M'ye geldik. Otoparkındayız. İçeriye girince açacağım. Ben hemen çıkıyoruz. Ben gidiyorum. Bu arada saçlarım dağılmış. Rossmann'dan bir şey alırsam ses veririm. Takma tırnaklar buldum ama bu tipim kaymış benim. Niye bilmiyorum. Böyle takma tırnaklar buldum. Bunu alacağım. Böyle bir şey cüzdanı aldım. Denedim bu arada. Tadı aşırı güzel. Kardeşimle de yiyeceğim. Ee, tırnakları da aldım. Şimdi işte maskara kaldı. Bir de ne kaldı? Ne kaldı bir de? Bir de dudak. Onlara da bakacağım. Şurada gratis var. Dur ben bir söyleyeyim. Dudak kalemimi aldım gratis'ten. Öyle. Kardeşim de geldi bu arada karşımda tırnaklar. Bu arada biz bunu denedik. Tadı mük yani.
Mük bu.
En güzel pembe. Pembe, pembe, pembe.
Çünkü çilekli.
Bu arada karşımda, bu arada ben de tırnak aldım.
Burada göstereyim.
Ee, sonra yeter be.
Bakın arkadaşlar. Bakın böyle uzun tırnak aldım.
Göster tırnakları. Tırnaklarını göster. Bakın çok tatlı.
Mantarlı mantarlı.
Neyse bye bye. Sonra açacağız ya. Bugün bir de sushi yapacağız. Onu da çekeceğiz.
Evet. Çok seviyorum.
Wow.
Mira.
Birlikte pamuk şeker alacağız.
Yedim arkadaşlar ben. Ee, tadı bu arada çok güzeldi ama çok ağırdı. Şöyle yedim. Daha bir şey olursa bir tane mağazaya gitmek istiyorum. Orada çok şey aldım. Rimeli daha sonra alacağım yüksek ihtimalle. Arkadaşlar ben böyle taktım. Böyle çok güzel oluyor. En son açacağım. Çok güzel. What fuck is that? What the fuck is that? Çok güzel değil mi? Kahve aldım bir de. Öyle şimdi film izleyeceğim. Çok hoşuma gitti. Bay bay. Arkadaşlar eve geçiyoruz. O şekilde ben birçok yani birkaç bir şey aldım. Evde göstereyim bilmiyorum. Birkaç bir şey aldım. Bu arada tırnaklarımı da yaptım. Zaten videoyu çektim. Eve geçiyoruz. Evde sushi ve noodle yapacağız. Öyle ama kendimiz yapacağız. Yes. Arkadaşlar sushi ve noodle'ımıza başlayacağız. Bu arada tırnaklarım ya ben bayağı bayıldım. Şimdi yapacağız. Ee, ben size yaptıktan sonra her şeyi göstereceğim efendim. Şimdi biz sushi'leri yapıyoruz böyle. Burada malzemeler falan var öyle. Sushi'leri yaptık. Ben de bunu yapacağım işte. Arkadaşlar sonraki günden merhaba. Ee, ben şey ismi nedir? Çekmeyi unuttum. Telefonumun şarjı bitti. Bundan dolayı çekemedim arkadaşlar. Ee, çok üzgünüm. <laughs> Çok üzgünüm. Maalesef ki çekemedim. Biz yemeklerimizi yedik. Sonra benim telefonumun şarjı bitti. Sonra da e, şarjımı bulamadım. Sabah şarja taktım işte ben de. Ee, çok özür dilerim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.